Merhaba, bugün mirastan yoksunluk nedir, alt soya etkisi nedir? Bundan bahsedeceğiz. Mirastan yoksunluk kanunun belirlediği bazı ağır davranışlar nedeniyle bir kişinin mirasçı olma hakkını kaybetmesidir. Yani kişi mirasçı olamaz. Vasiyetnameyle de hiçbir hak kazanamaz. Peki hangi durumlarda kişi mirastan yoksun olur? Burada kanun çok net. Miras bırakanı kasten öldüren, öldürmeye teşebbüs edenler, onu sürekli olarak ölüme bağlı tasarruf yapamayacak hale getirenler, aldatma, zorlama, korkutma gibi nedenlerle vasiyetname yapılmasını sağlayan ya da vazgeçirenler, artık yeniden düzenlenemeyecek bir vasiyetnameyi kasten yok edenler. Bunlar mirastan yoksundur. Ancak burada çok önemli bir nokta var. Eğer miras bırakan bu kişiyi affederse yoksunluk ortadan kalkar. Gelelim en çok karıştırılan soruya. Peki yoksunluk alt soyu etkiler mi? Kanun burada da çok açık. Hayır, etkilemez. Mirastan yoksunluk yalnızca o kişiyi bağlar. Yoksun olan kişi mirasçı olamaz ama onun çocukları yani alt soyu miras bırakan sanki o kişi ondan ölmüş gibi değerlendirilir ve mirasçı olur. Yani çocukların miras hakkı korunur. Bu konu hem miras paylaşımında hem de miras planlamasında kritik bir öneme sahiptir.